Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolakbayraktar da projelerini anlatmaya devam ediyor. Başkan Çolakbayraktar şehrin kalbine dokunacak projeler ürettiklerini ifade etti. Basın mensuplarıyla bir araya geldi. Altyapı ve ulaşımla ilgili çalışmalarını anlattı.
Bir kez daha tekrarlıyorum. Kendi kendine yetebilen belediye. Nedir bu? Asfalt plenti bunlardan bir tanesi. Bizden en çok talep edilen işlerden bir tanesi yol çevre düzenlemesi ise o zaman bu hedeflerinize ulaşacak ölçüde de hem kapasitesi yüksek hem çağdaş normlara uygun bir asfalt plentinizin olması lazım. Buradaki asfalt finişerimiz de bunlardan bir tanesi. Şehrin dört bir tarafında, kırsalında, merkezinde, tabir caizse en kılcal alanlarında dahi ilçe belediyesi olarak varız. Şehri dört bir taraftan inşa edebilmenin gayreti ve çabası içerisindeyiz. 68 mahallemizde alt